Merhaba buyurun. Merkez, merkez bu Merhabalar hoş, hoş bulduk. Bu şehir seni hep kandırıyor. Lan rıza ablanayım lan sen. Teşekkür ederim. Ee, Aşkım Şımart... şu var. Şey ben diyecektim ki benim canım çok sıkkın biraz konuşmak istedim. Ee, biz okuduk biraz. Sonra ailesiyle tanıştım. Bana bak. Bana bak. bak. Bana bak. İkimiz de göreceğiz, ikimiz de. Her gün içiyorum ben bunu biliyor musun? İçinden korkutamıyorsun. Tabii ki benden. Kumsal <laughs> aşkım. İzledim. Bu nedeniyle askerden izinli geldi. <laughs> aileye aileyi neden hedef aldık? Tiyatro, tiyatronun itici ve dönüştürücü gücünü e, kullanarak e, bir adım daha aileyi öteye götürmek için o yüzden hedef aldık. Şimdi biz de şöyle bir şey düşündük. Dedik ki nasıl yaparız? Nasıl bir seyirciye nasıl gidelim? Nasıl ulaşalım? da bize gelmeyenin biz ayağına gidelim. Biz ayağına gidelim dedik. Böyle bir şey düşündüm. Dedim ki işte evlere tiyatro adı altında böyle hani dünyada ilktir belki de dedik baktığımızda dünyada ilk olduğunu gördük aşağı yukarı. Bundan bizden önce deneme yapılmış fakat şey ünlü oyuncu Metin Zako tarafından ama kendi villasını müstebeli atında yapıyor. O dışarıdan seyirci alıyor. Bizim farkımız biz seyircinin ayağına gidiyoruz. Davet edilen eve misafir şeklinde gidiyoruz. Amaç farklı. Yani herkesin işi gücü var belki öğrenci belki şu ama ortak paydada birleşiyoruz. Ortak paydamız bizim tiyatro ve bunu da herkese yaymak. Şu anda da zaten eksik olmasınlar bizi evine davet ettiler. Burada da bir ilki gerçekleştiriyoruz. Ee, bunun üzerine de söylenecek bir şey yok gibi geliyor bana. Bilemiyorum. Tiyatro her yerde. Yani mekanımız dar ama gönüller geniş olsun. <laughs> ben çok beğendim. Onlardan inşallah mutlu kalmışlardır. Ben şöyle düşünüyorum. Bu televizyon ve bilgisayar, internet hayatımıza girdi gereğiyle komşuluk ilişkileri çok zayıfladı. Geldikleri zaman da hep televizyonla e, ilişki içinde oluyor maalesef. Ben komşularımı toplayıp böyle bir etkinlikle, e, bilemiyorum yani bu, bu duyguyu yaşamalarını istedim. Çok daha yakın hissettim. Sanki olayın içindeymişim gibi. Bir sahneden çok kendi evimde yaşanmış bir olay vardı.